Benim adım Elif. Kanalıma hoş geldiniz. Ayrıcalıkla videoma hoş geldiniz. Biz şu anda 9 aboneyiz. Eğer 100'e ulaşırsak çok sürpriz bir video gelecek. Söyleyeceğim şimdi. Yüzümü göstereceğim. Gerçekten yalan söylemiyorum. Gerçekten yüzümü gösterdim. Şöyle hemen gösterip kapatmayacağım. Çok güzel olacak o video. Ayrıca bir de ulaşırsak çok değişik videolar gelecek size. Öyle yani bir de katıl butonu eklemeyi düşünüyorum. Ama nasıl ekleniyor pek bilmiyorum. 2016'dan beri YouTube'dayım. Ama asla bir aboneye ulaşamadım ya. 1000 aboneye ulaşamadım. Tam o zamanlar video falan çekmiyordum ama bayağıdır bir YouTube'daydım. O kadar abone olması gerekti bence. Yani siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ama gerçekten 1000 aboneye çok ulaşmak istiyoruz. Ve şimdi kapatacağım. Hepinize güle güle arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Şu anda görüntülememiz aşırı çok. Söyleyemedim heyecandan. Ve kimse abone olmuyor ya. Bari bir tanesi abone olsa. Tam bir onlar hep tanıdık 9 abonenin yarısı falan. Çok azı tanıdık. Ama bazıları kendisi geldi. Onlara da buradan çok fena öpücüklerimi gönderiyorum. Hepinize güle güle. Bay bay.